Tamam. Ha, yol bulduk. Güzel güzel. Ya birader bu nasıl oyun ya? Ananı sikeyim, ne oluyor lan? Tekrar eve döndüm. on yıllık bir aradan sonra evi sapasağlam içimi rahatlatıyor. Ananı sikeyim. Ha bak burada. Yakaladım onu. Anomali algılandı. Güzel. Şimdi ne yapacağız? Saplayıcı kullanarak anomalileri sabitle. Ha şöyle sabitleyeceğiz galiba. Ha vurdum galiba. Nerede? Ha böyle vuracağız galiba onları. Vurdum mu şu an ben onu? Ha vurdum. Böyle vuracağız tamam. Ölmedi galiba. Güçlü anomali galiba bu. Allah Allah. Şimdi dur bir daha sağ tıkla bir sinyal alayım. Ben mi yanlış görüyorum aga? Şu ilerleyen şey değil mi bu? Aha vurdum. Onu da vurdum galiba. Kaç tane vuracağız oğlum? Bu ne amına? Ha vurdum. Tamam. Ha burada bir şey var. Tamam. Oo artık emanet de aldık kendimize.
Taste.
O yaratığın var ya içinden deleceğim onu, deleceğim. Keseceğim onu. Tak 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 makine gibi. Kes kes. Heh. Bir içeri girmesi var ya. Zaten iki saattir anomali vuruyoruz ya. Burayı da keseyim. Ne oluyor? Ya yine mi o şeyden var? Oh şöyle bir yaydık. Pat yakaladım. Tamam. Gel bakayım. Güzel. Ha girdik. Şimdi burada sıkıntı. Arkadaşlar şimdi burada başımıza her şey gelebilir. Çünkü yine e, ahırda her şey olabilir. O ne lan, o geyikmiş galiba. İnsan değilmiş. Oğlum ne yaptınız geyiği?
This wasn't just some poacher. More like a...
Sadist sikik bir avcının dişine benziyor. Geyik cesedini incele. İnceleyeyim. Ne var lan şurada? Bir şey parlıyor.
Wait.
C dört mü koymuşlar?
From...
Oğlum lan bomba mı koydunuz üzerine? Yine yine aynı muhabbet. Gönder. Heh, tamam. Böyle çıkabilir miyim ben buna? Şöyle yapalım. Çıksan oğlum. Heh, tamam. Kurtaralım şu geyiği ya. Yazık günah hayvana ya. Bu ne lan lan kopacakmış az da bak. Çat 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 kes.
I should cut down the
Ne, nasıl bir ipmiş. Aha geyiğe bak. Sümük gibi yapıştı yere ha. Bu neymiş? Allah. Aha ne buldu içinden? Astım ilacı mı o? Allah Allah. Bir kasıtlı ne diyor? Bir kasıtlı çek, çekmiş ama neden bağlı olduğu alet ne acaba? <laughs> Aynen astım ilacı. Ona benziyordu ama uzaktan biraz bir tık. Bodrum'daki sigortalar sonunda be. Ben nasıl geri gideceğim şimdi ya? Doğru mu gidiyorum acaba? İnşallah doğru gidiyorumdur yani. Evimiz nerede? Ah tamam iyi buldum. Bakayım. Sigorta. Heh. Heh, açsın bakalım. Bünyeyi soktuk.
Gone, I guess. Hmm, interesting. Or maybe it's no big deal. Maybe I've just been reading too much pulp.
Bu ne lan böyle?
Well, my job here is done. I better go back under Emma's thumb, considering her mood swing. It's only the third month. What's it gonna be like by the ninth?
Emma'nın dizinin dibine gidelim. Karıcığım geliyorum bekle. Hemen karımın yanına gideyim. Ananı sikeyim ya. Oğlum durun ya, bak arar mısın?
Jesus!
Woman. You want me to have a...
Ne yapıyorsun lan? Kadına bak, bizi korkutuyor bir de. Karı jumpscare gibi çıktı önümüze.
And
Aga o, şimdi olaylar başlayacak birazdan büyük ihtimalle. Gel karımcığım, yardım edeyim. Duvarı boya. Ulan bir duvar boyamadığımız kalmıştı oyunda, onu da yapalım bari hadi. Oh, rahatladım. Yeterli mi artık?
what are you staring at?
Ne oldu lan? Aha yine yeni bir şey bulduk ya. Bu neymiş? Tamam. Tamam koyduk. Ha bu. Biz bunu o gece görmüştük bu bunu.
Every...
Tipe bak ya. Birkaç gün sonra. Allah. Ha ofisten mi arıyorlar? Telefon nerede lan? Ha buradaydı telefon, tamam. Çalışma odasındaki makineyi kullan. Nerede lan çalışma odası? Hangisi çalışma odası? Soldaki mi? Çalışma odası burası mıydı ya? Burada makine yok. Yani bu paso yatak görüyorum ben burada ya. Bu ne? Bu da mı bu ya? Bu da mı gelecekti başımıza? Ha burası ha. Bulduk, burası burası tamam. Lan iki saat önündeymiş ha.
There's a life for me. Can't put that off anymore.
Şifre makinesi var. Hah makineyi kullanacağız. Ha şimdi ne alacağız? Enigma'nın talimatlarını. Ha, tam o adam, onu yapacak adam benim zaten. Enigma'nın talimatları evet. Ee, sağ tarafta bulunan kolu tutarak üst kapağı açın. Ardından Roma rakamlarıyla numaralandırılmış yine doğru yuvarla iki pozisyon iki dört beş altı iki dört beş altı. Kapağı kapatın. Penye bulunan sayıları soldan aşağı soldan sağa şekilde ilerleyin. iki on dört altı yirmi iki buna başlamayın. Ne oğlum bu nasıl bir şey ya? Ben bunu nasıl yapacağım? Üst kapağı açmam lazım. Açtım. Allah boku yedik ya. Ha böyle tamam. iki dört beş sekiz. Tamam. Oğlum dişleri nasıl ayıracağız ya? Hay ananı. iki on dört evet altı yirmi iki. Alttaki kablolara geldik. Tamam. Burayı çözdük. Hah. Tamam ben buraya nasıl geçeceğim? Ee, cihazın alt çekmesini açın. Ha, alt çekmeceyi mi açacağız? Ha burası.
Order.
Ya bu nedir anasını avradını ya. A F G Z R T. Tamam. A F G Z R T. Tamam. Şimdi şifreyle girmem lazım.
Life.
Hah buraya.
Dogs.
Aa yanlış harflere basarsam bir daha yapacakmışım. Yarraydık. B P P L U P.
Just like
Çalışıyormuş. Hah. Şimdi ne yapacağız? Oğlum ne oldu lan? Bu ne? Nane yedik ya. Aga ben ben bunu çözebilecek olsam burada yayın mı açarım ya? <laughs> Yani gözünü seveyim. Yani ben bu... <laughs> Bu neydi ya? Ha bu nedir? Ee, bir dakika döndür var mı? Var.
a Roman mess.
Abi yapmayın ya. Ya bana niye soruyorsun? Sen çözsene mi? <laughs> Aga ben bunu mu gireceğim? Anlamadım ki ben buraya. Enigma arkadaşlar aranızda Enigma'dan anlayan varsa bir yardımcı olabilir mi bana ya? Enigma profesörü var mı?
Bunu yapacağız o zaman değil mi mesela? Çarkı buna göre ayarlayacağız. Tamam. Şimdi yapıyoruz. bir dört sekiz beş tamam mı? Pardon. yedi beş. Tamam. bir dört yedi beş. Yapıyorum. Aç bunu kardeşim. Open. bir dört yedi beş. Tamam, onu yaptık. Ee, sıfır beş on dokuz sıfır üç on. sıfır beş on dokuz değil mi? sıfır üç on. Tamam, yaptık bunu da. on yedi S T G Z S T S T G S T G Z X. Tamam, burada X O. Tamam, yaptık. Tamam. Şimdi şimdi bunu mu yazacağız? V sıfır üç S T X G D T J X L C M H A Y H M V Z B F B F Y D N.
Yeah. What about trust no one but yourself? Sounds ominous. Who wrote?
Yaptık lan. Oğlum bu nasıl bir oyun? Şaka gibi yaptığımız ya, bize yaptırdığı şeye bak ya.
Here we go.
Helal olsun vallahi, yaptık ha, başardık hep beraber. Aha ustura mı var? Aa, orada bir şey var. Bu neymiş?
Terrible crime shocked. Fuck. This looks like our throat was slashed up.
Oo, dehşet cinayet. Maktulün boğazını kesmişler.
Seriously.
Emanet var orada bir tane. Daha cam çıkar mı bilmiyorum. Aha şimdi olabilir işte. Ananı sikeyim. İşte şimdi başlayacağız galiba ya. Lan şimdi işte asıl kısım geliyor galiba ya. Ya yapma bunu ya. Allah.
Is he the one responsible for my father's disappearance?
Of.
What if they're in the basement?
Tribe girdim amına koyayım.
No. I'd rather not think.
Babanın odasını kontrol et. Babamın odası nerede amına koyayım? Allah korkuyorum. Aa bak benim babam bu babam. Bu adam benim babam. Babamın gözü yok amına koyayım ya. Baba odan nerede? Ananı sikeyim. You are not alone diyor ya. Ananı sikeyim, ne oldu lan?
My head.
Of.
Can't come in here! Hear me, you snot! You're not allowed here!
Sensin lan lavuk.
Ah!
Allah.
What's wrong with me?
Neyim var benim?
They said it wouldn't happen again.
Lan kapı kapanmış arkamızdan. Babam bana lavuk dedi ya. Kapıyı açamıyoruz mu? Ya ben buradan... Bu ne? Aa delik var. Oğlum nereye iniyoruz? Aa, benim daralan fobim var oğlum. Ya yapma ya. Oğlum ben sevmiyorum daralanları ya. Ya oğlum üstümde galiba orospu çocuğu. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. <laughs> Durun durun. Ya yapmayın. <laughs> Aa onlar ne? Ya fare ne yapıyorsunuz burada ya? Ya oğlum bu nasıl bir oyun ya? Aa orospu çocuk. Ya, <laughs> ya bir siktir git buradan ya. O orospu çocuğu siktir. Ya yapma ya. Ananı sikeyim ya. Hayır düş.
Ya bu ne oğlum ya? Dara girmiş alan. Bodrum'a git. Ya kanka beni sokma şu dar yerlere ya. Ya beni şimdi gidecek şeye sokacak ya. Aa dur. He. Bu nasıl oluyordu ya? Dur. Parlak olan mermisine birinin altına ilişti. Sinan kanı yukarı aşağı hareket etti. Silindir. Ha şöyle yapacağız. Olmadı. Ulan ben hiç hırsız olamazmışım ha. Ne kadar düzgün insanız ha. Hah tamam şimdi oldu. Buna da aynısını yapacağız. Ama tek de olmaz ki. Hah oldu. Kendimi alkışlıyorum. Keşke bu kapıyı açmasaydık. <laughs> Yani başardığıma üzülüyorum şu an. Ya oğlum ya. Bu ne ya? Atın ne işi var burada ya? Nereye gideceğim ben şimdi? Bodrum'a gideceğim. Ya beni oraya sokma abi. Çok dar orası ya. Ya abi kapı bir kapı açtırıyor sürekli ya. Kapılar açık değil miydi daha önce? Ananı sikeyim. Orospu çocuğu ya. Üstüme atladı ya. Bu çocuğu ya.
Why did they say it's coming back?
Ananı atlayayım. Ya aklım gitti bir anda üzerimize uçtu ya. Metal kapıdan geç. Yine bir şeyden geçirecek bizi bu ya. Burada mı acaba metal kapı ya? Ya ah tamam tamam resimmiş, korktum lan. Dedim yine bir şey bana bakıyor. Ha, aa, buraya biz girememiştik ya işte. Bu burası mı acaba? Hah burasıymış. Ha yine maymuncukla. Dört tane koymuşlar şimdi. Tamam yaptım. Güzel. Hadi bunu da patlamayayım. Yaptım abi. Tamam usta hırsız oldum artık. Girebiliyorum rahat rahat. Yine eğileceğiz galiba. Domaltacak bu oyun bizi ya. Ya kanka gözünü seveyim böyle yol yapılır mı ya? Kesin bir şey çıkacak. Ananı avradını. Ne var orada? Aa bu ne? Bu kim lan? Peder mi bizim? Oy. Aha. Lavuk sinirlendi ha. Ne yapacak acaba?
This can't be real.
Abi çok fena bir oyun ya. Ne yapayım? Nasıl başka yol? Nasıl bulacağım yolu? Sola doğru gideceğim. Orospu çocuğu ne yapıyorsun ya? Dur ya. Eşeğin ziginden dolayı. Biz buraya <laughs> niye girdik ya? Odadan çık. Çıkayım. Mekanizma parçası lazım bize. Açayım ışığı da biraz önümüzü görelim ya.
Judge.
Tamam aga bizim bunda işimiz yok ya. Aa burada bu var. Altındaymış. Çevir.
And the other man?
Çevir.
The one in the hat.
Aha açtık galiba.
Locked up the judge. So maybe he did the same to my...
Oğlum kan içinde burası ya.
I'll retrace their steps. Maybe I can find out
Ya boşver baba. Senin baba gitmiş zaten. Salla sen babanı artık. Sen baba gitmiş, sen kendini kurtar bence.
about other... Just bleeding heavily.
Sarmaz mı oyun?
Look for help.
Aa geçti galiba oradan. Ben buraya girmem. Ben buraya gireceğim. Ama orada da kan var. Bizim geldiğimiz yer değil mi zaten? Evet kan, kana bak nasıl fosforlu gibi ha. Ya baba oraya illa gireceğiz mi biz bir yerlere ya? Yapmayın şunu ya. Ya bu ne abi ya? Adamın içinden geçmiş ya. Full kan ya. Evi, bizim evin aynı ev, evdeyiz bu zaman, tamam. Abi nerede olduğumu unuttum yemin ediyorum ya korkudan. Kanların izini takip et.
Niye? Ne gerek var ki? Ya yapma abi ya. Yapma şunu ya. Yapma ya. Ben geçmek istemiyorum buradan. Ee, dışarı çıktık. Buraya gidiyor. Köprüden geçeceğiz. Ne lan bu, Sırat Köprüsü mü? Aa, Han'a götürüyor bizi. Buradan geçemiyor muyum ben? Ha bu ne? Ha bunlar lazım. Bunlar lazım. O ne baba? Bakayım. Ha silah verdi bize. Aa iyi, kendimi savunabileceğim artık. Senin ananı
He must have known.
bilmesi gerekirdi. Neyi?
Stay away.
Aa geldi iş.
Closer. Don't make me do this.
Bu da mı düş? Lan kör herif oraya ben sıkmıyorum ama o sıkıyor.
He let him do it all.
Yapmasına izin verdi. Oha vurdum.
What? He's vanished into thin air.
Kayboldu abi bir anda. Lan ne oluyor? Satma lan. Aha.
Bullets only kill.
Bana saldırıyor galiba. Koş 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 koş. Arkamdan gelmesin bir anda. Işınlanır mı acaba? Takip ediyorum. Mermi dolduruyorum, vurma bak. <laughs> Nereden geleceksin lan? Orospu çocuğu. Lan. Kafandan sıkarım senin ha.
This is useless.
Ya. Bak. Bak ayıp ediyorsun. Aa. Aa vurdum, tamam tamam. O nasıl gelmedi baba ya?
He's back again. How do I get rid of him?
Geri dön, nasıl kurtulacağım ondan? Ee, buraya mı gireceğim ben? Aa buradan geçiyormuşuz, tamam. Bunlar ne? O topla topla kardeşim hepsini topla topla lazım. Bak yine gelecek bu. Ne oldu aslan parçası, öyle kolay değil değil mi?
Do you want?
Bak yine geldi bu orospu çocuğu ya. Git oğlum ya. Lan çek git çek git. Ya tamam yine vurdum ben bunu. Devam.
Leave me alone!
Harbi bırak peşimizi artık ya. Bas git kardeşim. Köprüden devam. Bak yine geldi bu ya. O üç mermim kaldı bak. Tamam. Devam buradan. Ha geldik mi? Doğru mu gidiyoruz lan? Baba bu otel neredeymiş ya? Başka şehre gittik resmen ya. Sağır oldum ben. Lan dur dur. Bak kafa yemedi ya. Tamam devam. A K'de bu kadar mermi yok. elli mermi aldık ya. Hah geldim otele. Morton'u öldür. Oo. Oy bu ne?
Ölmüyor lan bu. Aa! Hani tek mermi yiyordu bu? Dur atma lan bir şey. Aa siktir. Dur dur yapma. Dur bir ananı sikim yanıyorum. Baba. Bu ne ya? Ulti atıyor bu ya.